Herkese merhaba. Ben Bilal Akbaş. Bugün çok güzel bir korku oyununa karşınızdayım. Oyunun bir tık sesini ayarlayacağım. Ses çok yüksek. Oyun çok güzel. Haberiniz olsun diyorum. Oyunumuz online oynanabiliyor. Bu oyunu bana öneren Samet arkadaşıma çok teşekkür ederim. Kendisi benim okuldan arkadaşım oluyor. Kendisi bu videoyu izlediğinde selamlar olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone butonuna basarsanız sevinirim. Bakalım bugün oyunu bitirebileceğiz mi? Tekli oyuncu diyorum. Oyunu asla ve asla oynamadım. Ses...
Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house.
Bir dakika. Ses çok var. Seçenekler. Oyunun sesi çok yüksek. Yağmur da çok fazla. Ha. Oyunu kaydetmemiz gerekiyormuş. Hala çok ses yüksek ya. Evet, başlayalım abi. Bismillah. Oo, ortam hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi koşabiliyor. Önce evin etrafını gezin bu. Oğlum içeride bebek var ya. Oğlum ses çok mu geliyor? Bana da mı öyle çok geliyor? Ses çok geliyor. Kusura bakmayın gençler. FPS'im <laughs> kaç olduğunu bilmiyorum. Ne? Kilitli kapıya ile ihtiyacın anahtar diyor. Bura arka kapı büyük ihtimal. O zaman ön kapıya gidelim. Allah'ım. Ya oradan gidecek demeyin bana ya. Yapacak bir şey yok. Allah'ım indim. Ne? Kilit kapı ihtiyacın için kart anahtarı demiş.
15 Kasım 1889. Ama gerçekten ses çok açmışlar ya. Tamam da o korku oyunu da. 15 Kasım 1889. Onu kurtarmaya çalıştım ama başaramadım. Pes etmiyorum. Gayretimi geri getirmeye yemin ettim ama korkarım. İki kızım sonsuza dek kayboldu. Vuliti Ladorti. Oğlum. Şurada ne var? Oğlum. Arkadaşlar, eğer bu bir seri olabilir mi bilmiyorum. Oyunu bitiremezsek. Korktum lan. Her yer yıkılmış ya. Buranın nereye ya? Arkadaşlar oyunu hiç araştırmadım. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Oynayacağız bakalım. Oğlum detaylarına bakıyorum ama. X Fener. L T Tab E S. Ya üf. Oğlum çok büyük lan. Allah'ım. Oğlum şu an nerede bu kartlar ya?
Allah. Allah'ım. Ya. Abo! Ananı sikim. Ananı sikim. Geliyor vallahi geliyor. Ya oğlum korkuyorum ya. Yukarıda yukarıda yukarıda. Geliyor lan bu.
Oğlum mantığını anlayabilsem. Ya baba ya. Oğlum korkunç bir oyunmuş ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey aldım lan. Kibrit kutusu almışım. Ananı sikeyim. Anne! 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 Bebek var. Çatal var. Ya oğlum ya. Uf, arkadaşlar kusura bakmayın, küfürleri böyle sansürleyeceğim. Allah! Motor gibi. Rrrr. Oğlum. Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın böyle şeyler. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbim. Ananı. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Euzubillah. Ya bu şu artık. Ya bitsin şu oyun artık ya. Onu kurtarma bir bu yolunu düşünmeye çalışırken kendimi evime farklı yerlere kilitledim. 5 anahtarlık bir sistem bulunuyor. Her anahtar evine farklı anahtar. Ya uf. Her anahtar evin farklı anahtar kapıyı açar. Büyük, büyük salon, yatak odaları, bodrum katı, çatı katı kapıları var. Başka yer kilitledim ancak içime her alanda anahtar bıraktım. Büyük salon. Ya bu oğlum korkunç oyunmuş ya. Ben bu oyunu bir daha oynamam arkadaşlar, yani söyleyeyim ha. Yok yok, ben bu oyunu oynamam.
Ya ananı sikeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ateynekkel keser. Ve salli rabbike venhar. Ya oğlum ya. Yapmayın böyle şeyleri ya. Yatak odasına anahtarı diyor. Yatak odasına anahtarı diyor. Yatak odası, yatak odası, yatak odası nerede? Gülme lan. Burada kız var ya. Sesi bile oğlum böyle korkutuyor adamı. Ya oğlum korkunç bir oyunmuş. Allah seni kahretsin Samet be. <laughs> Allah kahretsin, nereye soktun bu anahtarı be? Nereye soktun bu anahtarı? Nereye soktun? Ananı sikeyim! Baba yeter ya. Vallahi yeter ya. Ya baba ben bırakıp gidiyorum ya.
Bu defa kötü bir şey oldu. Kırmızı şiddet tepki gösterdi ve sinirlenmeye başladı. O odadaki her şeyi devirmeye başladı. İnanılmaz bir güç var. Gözlerinde bir vardı. Kargaşa anında bir müşteriyi öldürdü. Müşteri oyuncak bebeği vardı. Bebek onu geri kendine getirdi. O gece yerde tekrar gerçekten onu yatıştırmaya çalışırken. Son be, hadi son iki, son 4 dakika hadi. Ananı sikeyim. Ya korktum bu oyundan ya. Önce buraya bakayım. Arkadaşlar bugünlük yeter ya. Kanalımıza destek için abone butonuna basarsanız sevinirim. Like butonuna da basın sevinirim. Vallahi yeter. Gerçekten korktum artık yani. Devam etmek istiyorsanız bu videoya 15 like gelsin, devam ederiz.